Haber saatindeyiz. Konya'nın havasını temizleyecek proje hayata geçti. Dar gelirli bin yüz sekiz ailenin evine doğalgaz bağlandı. Proje Çevre Bakanlığı ile Konya Büyükşehir Belediyesi'nin ortak çalışmasıyla gerçekleştirildi.
Konya'da dar gelirli ailelerin kömür çilesi bitiyor. Şehrin havası doğalgaz dönüşümüyle değişiyor. Türkiye'nin ilk iklim şurasının toplandığı Konya'da örnek bir projeye imza atıldı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile Konya Büyükşehir Belediyesi işbirliği yaptı. Hava kalitesinin iyileştirilmesi projesi hayata geçirildi.
Çevre kirliliği açısından çok önemli bir proje hayata geçti.
Kentte hava kirliliğinin en fazla olduğu bölgeler seçildi. İlk etapta tespit edilen bin yüz sekiz sobalı konuta doğalgaz bağlandı.
Sosyal yardım alan, sosyal yardımla geçinen ve kömür desteği alan bin yüz sekiz aile tespit edildi ve bu ailelerin evlerindeki doğalgaz dönüşümünü hiçbir bedel almadan İklim Değişikliği Bakanlığımızla birlikte Konya Büyükşehir Belediyesi olarak gerçekleştirdik.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay projenin detaylarını anlattı.
Buradaki amacımız hem vatandaşlarımızın doğalgaz konforunu yaşamaları, kömür kullanmalarına engel olmak ki kömür kullanımından kaynaklı hava kirliliğine neden olan meseleyi ortadan kaldırmak.
Allah razı olsun. Sobanın isinden kurtulduk çok şükür.
İklim Şurası da devam ediyor. Cuma günü sona erecek şurada Türkiye'nin yüz yıllık çevre ve iklim politikası şekillenecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.